Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Biliyorsunuz ki en son okumuzu böyle yapıyorduk. Nişan al, iptal gibi seçenekler de yapıyorduk. Şimdiki görevimiz neymiş bakalım. Yani görev derken evet. Ben üretim yapacağım artık. Birazcık yani üretimin silah kılıflarından keçi derisi, keçi avlamam gerekiyormuş. Keçi bulalım. Nerede bir keçi varsa orada da biz varız der bize. Bir saniye. Evet, burada keçi varmış. Görmemişim keçinin suratını. O zaman buraya teleportla alalım. Düşman kontrolündeki karakolları ve siyah dumanlı ve kırmızı bayrakları tespit edebilirsin. Gerçekten açıklayıcı bir ifade olmuş. Siyah dumanları zaten ifade ediyor. Komodo zannettim. Komodolar aşırı iğrenç ve <coughs> gözsüz yaratıklar. Gerçekten komodolar <laughs> iğrenç değil mi? O kadar da iğrenç değil ama. Buradaki her şeyi topladık biliyorsunuz ki. Keçiler bildiğim kadarıyla şuraya çıkmadan alt tabanda mı ne oluyordu? Yolun ilerisinde oluyordu, evet. Bu bölümde şey yapacağız. Yani iki tane üretimlik bir şey yapacağız ve sonra bir tane bayrağı satın alacağız. Satın alacağız derken kendi karakolumuzu yapacağız. Bugün görevimiz bu. Zaten fazla bir şey de kalmadı gibi geliyor bana. Burada yılan avlamıştık, yani öldürdük. Pek de açıcı değildi yılanımız. Buradakini açmışız zaten. Şimdi onu nasıl bulacağız bakalım. Keçiler buradaymış. Bu ovada yani, doğru. Siyah dumanlardan anlayabilirsiniz demişti. Evet, bakalım keçilerimiz neredeymiş. Keçi avlamak zor iş. Oo. Oo, o ne öyle? Keçi bulmam lazım benim ya, acil. Oh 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 oh. Yenile kendini. Hadi Jason, hadi. Hadi. Keçileri arayacağız. Keçi arama yolundayız şimdi, bakalım keçiler neredemiş. Of be. Jason'dan mı yerlerden düşüyor değil mi? <coughs> Skillimiz var mı? Bir bakalım. Yeteneklerden. Oo, hiç yok. Sonra ediniriz. <coughs> Keçiler bu planlarda oluyordu gördüğüm kadarıyla ama şimdi yoklar. Hayret. Şans işte. Oh, bakalım. Keçi keçi keçi. Keçi avlama biraz. Oo. Orada mı? Oo, gördüler. Gördüler, aman aman. Keşke optik alsaydım kendime. Neyse, optiksiz öldürürüz artık.
Allah Allah Allah. Değerli taş. Taş taştır. Diğeri de varmış. Gerçekten keçiler bu zamanlar çıktığını biliyorum. Vay. Arkama yine takıldı sanırım. Oo, öldüreceğim mi? Şunu da aldım. Bir tane gitti. Bunu da öldüreyim. C. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Keçi avlamaya geldik. Adamlar bizi öldürüyor resmen. Neyse kendimizi böyle bir tedavi edelim. Neyse olmadı. Tedavi. Keçi. Buldum keçi. İki tane keçi buldum. Çok iyi. Bir tane keçi buldum. Bize iki keçi lazım değil mi? Buluruz iki tanesini. Bir kere de daha ölecek. Hadi. Hadi hadi öl artık. Hadi lanet olası keçi.
Disgusting.
Oh be, öldürdüm keçiyi. Sonunda. Şimdi kılıç yapabilirim kendime. Bir tane istiyormuş gerçekten ama. Bir tane de şey yapacağım. Hani cüzdan için para alma cüzdanı. Cüzdanlar. Domuz derisi. Domuzlar kolay bulunur gibi geliyor bana. Domuzlar buradalarmış. Zeppelin var. İyi. Zeppelin varmış burada. Domuzların oraya kendimi uçurmayabilirim gibi geliyor bana. Planör. Zeppelin değil. Planörmüş. Planörün icadı neymiş? Planör yapıyorum falan. <coughs> Vesaire. Planör, planör, planör. O malikaneyi de almanın sırası gelecek. Hatta bugün alabilirim. Vay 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 vay. Oo, gerçekten adam az kalsın ölüyordu bizim Jason. Sağlam çıktı lan, sağlam adam. Şuradakileri sonra halledeceğim. Şimdi birazcık domuz avlayalım, o ne ya? Oo. Kuşlar. Kuşların bana yararı olmayacak gibi geliyor. Burada domuz var. Haritanın yani söylediğine göre buralarda domuz olması gerekiyormuş. Var mı gerçekten bir bakalım.
Araba sesi duyuyorum. Geçebilir miyim? Geçebilirim. Evet. Buralarda domuzlar varmış. Ay Allah. Görmediler mi? Görmediler. Görmemeleri iyi. Oo, vay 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 vay. Hemen bu bölgeyi almam gerekiyor bence. Bakın çünkü buralarda bayağı bir dolaşıyorlar. Bu adamlar yani. Neyse. Ya bunları öldürsem şimdi yardım çağıracaklar. Yani ve çok tehlikeli olacak. Oh, işte. Evet, oradalar. Oradalar. Hem de 3 tane. Evet, alacağım onları. Oo, uf, korkuttun şerefsiz. Kuduz köpekmiş bunlar. Gerçekten. Bana da 2 tane lazım sanırım. Of, aldım bir tane domuz derisi. Vay, köpek doldu. O deri nerede? Heh, buradamış. Heh, gel buraya bebeğim. Köpek gibi bağırmaya başladılar. Yeniden özür diliyorum. Sırt çantam değil de üretim masamda cüzdanlardan 2 tane. Ya bir tane lazımmış ya. Gerçekten ben de 2 tane topluyorum. Neyse, param artık fazla alabilirim değil mi? Ben bu köpeği öldürüp gideceğim artık buraya. Neyse, ışınlanalım. Ve şu bölgeyi artık alalım. Alalım yani. Allah aşkına alalım. Çünkü ihtiyacım çok var o bölgeye. İki de bir adamlar burada dolaşıp dolaşıp duruyorlar. Evet, şu kaportamızı açalım. Neyse artık abi. Saldırı tüfeklerinden bunu alacağım. Taşı. Buraya taşısın. Yani silah olarak da özel ürünlerden yayımı alacağım. Nişancı görüş. Liang Style. Nokta görüş. Nişancı görüş. Nokta. İsabet oranı daha az arttırıyor ama menzili daha hızlı. Bu olsun. Bu olsun daha iyi. Satın alalım. Taşıyalım buraya. Burada belki yani yenilirsek ya da yani şey olursak diye C4'lerimizi de alalım. Öyle yeterli param yok. Emin misin?
Şimdi bence bir bombam var. Bir tane de C4 alalım. Ne olur ne olmaz. Çünkü yani bu C4 almadım diye oraya yenileceğim diye anlamına gelirse çok iğrenç olur. Hadi gidelim şu bölgeyi alalım artık. Değil mi? Gece alacağız hem de. Gem gece. Hadi gidelim bölgeyi alalım. Keşke adam yanıma alabilsem yani. Bu şeyde oluyordu. GTA San Andreas'ta mı? Neydi oluyordu? GTA'da oluyordu. Keşke burada da olsa. Adam alsam yanıma. Çok güzel olur değil mi? Tabii. Yani neyse, adam almaya yerim yok gibi. Evet. Ya, ay Allah ya. Şimdi oraya en yakın yere gidelim. Of ya. Of, sinirimi bozdu benim şimdi yani. Yayısız kaldım diye biraz. Aa, of. Şimdi gidip o yayımı yeniden mi alacağım? Ya ye diyorum, oku alacağım şimdi. Alırız, fark etmez. Şurada sırt okçusun. Buradan alalım ok. Evet, yenge, teyze. Teyze, yenge fark etmez, senin ismin neyse artık. Tamam. Bu ok, şu radyo towerları aktif etmiyorsun.
Keep those radio towers online. If you don't, they'll
Aksi takdirde civarlarda köyler yeni malzemeler kazanma bana işe yarayacak çok güzel mallar vardı.
trust me, they got
Uuu, lafı soktu yine nine. Gerçekten iyi. Şimdi alalım. O bölgeyi almam lazım. Arabayla mı gideceğim 450 metre? 450 metre var mı acaba ya? Çünkü yani az gibi. 400 metre. Az ya, bayağı az yani, bakın. O zaman haritayı metrekare ölçsek az çıkar. Gerçekten haritanın küçükmüş. Harita küçükmüş gerçekten. Şimdi anladım haritanın küçüklüğünü. Allah belanı vermesin. Koca Allah. Öldürürüz, fark etmez. Aa, bomba. Bomba tabii bomba. Ölmedim hiç kimse. Hiç bulaşmayacağım. Ya. Ya bu adamlarla uğraşmaktan bıktım artık ya. Üşendim derken sıkıldı ya insan. Sessizce gideceğim oraya. İlk önce alarmı söndür. Bir de köpek dolu. Sen bir de çıktı keçi, köpekler dolu, keçiler dolu. Ay Allah ya. Al sana. Al sana. Pislik herif. Hay Allah'ım ya. Burada bir iş yapmaya çalışıyoruz. Ay görmüyorum. Oo, Oy, oy, oy. Fazla mesafe. Evet, vallahi. Sinsi. Ok işte bu be. Optik zoom'u çekebilirsem oraya kadar çektim ki. Şu anda 184 metreden Allah belanı ver. Yapabilir miyim? Yaparım sana. Hadi bebeğim hadi. Hadi bu yola giriyorum ama ölmeyeceksin ne olur lütfen. Oh be, ölmedim. Ve bayağı metre indik değil mi? Burada bir şey var, onu alalım. Oo, sağlık paketi. Bu bölgeyi aldık mı artık? Her şey bizim kontrolümüzde olacak gibi. Oh, ölür ya, %100 eminim ölür. Jason buradan ölmez mi? Oh, oh be. Artık bizim adamlar dolaşsın burada değil mi? Evet. Üst planörden halledeceğim. Üst planör derken şu üstteki adamı yani halletmem gerekiyor. Evet, gördüm onu. Orada mısın? Hadi gel gel bebeğim hadi. Ya uf, resimde de çekemedim onu. Şimdi o tepeden bir saldırı açmak isterdim ama alarmları var ve tehlikeli. Şu adamı çekeyim. Oo, iyi. Şimdi bu adam bizi görmez ya bence gör.
Get it, go. Shut up, bitch. I'm the man here.
<laughs> Görmedi aptal. Neyse. Alarm bozulmuş. Uyarısını verdi bize. O gerekiyor mu? Uuu. Bunu halledebilirim oksuz da bence. Oklu mu halletsem acaba? Ama hareketli ya. Oksuz halledeceğim. Haydi bakalım. Büyük bir şey kalkışıyoruz diyorum. İlk karakol alma yerimiz. Hadi hadi hadi, arkana bakma bakma. Yeah, öldürdüm. Üstünü tara. Cesedi ara. İyi, bunu da alalım. Basitmiş. Gerçekten basit. Burada da varmış. Aa, başardım. Başarmadım mı? Hadi be. Köpek ne var? Neyse. Bir oo, vay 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 vay. Tahmin etmeliydim ya. Bir ateş edeceğim.
Oo. Oradaymış. Görmemiş. Ya hadi ya. <laughs> Evet, benim bölge artık. Değil mi? Evet. Oh be. Oh be. Geç bunları, geç usta. Geç işte. Hızlı bir şekilde geçelim. Evet, çok iyi. Alarm verilmeden geçtiğim için bana teşekkür ediyorlar. Kazanılan bir yetenek daha var. Uhu, manyak bir şeye bulaştım. Tabii ki de. Canımı alacağım. Can, en büyük sıkıntımız candı değil mi? En büyük sıkıntımız candı. Bu yerlerde seyahat kullanabilirsin. Yes, bu güvenli yerde mağaza otomatik otomatı var. Neredesin Juliet? Yeni talep. Sonra halledersin. <laughs> Naomi Rakyat. Neredesin Juliet? Yeni aktivite bölgede yeni bıçak atma oyunu açıldı. Uuu, be. Yeni bıçak oyunu açma oyunu kazanmış. Çok çok iyi. Evet. Şimdi bunu açalım. Bu var. Burada ganimetleri toplayalım. Evet, şöyle bir. Onu da alayım yani. Şurada kalmış. Onu da atıp videoyu bitireyim artık. Değil mi? Evet, videoyu bitireyim. Ay nerede o be? O buradamış. Burada mı? Hayır. Değil. O buradamış. Evet. Mavi poker fişi. Neyse. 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 Artık da. Evet. Paramız var. 2000 dolar alma kapasitemiz var artık. Çok iyi bence bu o yani. Evet. Şimdi de şey yapalım. Üretim varmış. Üretimde şırıngalarımızı yenileyelim. Aa, yeşil bitki yok. Aa, iyiymiş. Silahlı kurşunlarımızı yenileyelim. Saldırı tüfeğinin fullümüz zaten. Bir dakika bölümde artık üretim masasına. Oo, keçi derisi yapabiliyormuşuz. Ya artık yani 10 tane alma üretimden yani bir saniye. O parlayıp parlayıp duruyor ve beni endişelendiriyor. Ne yapmamız gereken? Oo, şırınga kilidi. Domuz plak kilidiymiş. Burada yapmamız gereken yok. İyiymiş. Evet, şimdi oklarımı alabilirim. Oklar, 10 tane ok alma kapasitesi var artık. İyi günler arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.